Kompleks değerli fonksiyonlarda dönüşümler. Bu videomuzda kompleks değerli fonksiyonlarda dönüşümler konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle kompleks değerli fonksiyonlarda dönüşüm derken neyi kastediyoruz? O noktadan başlayalım. Koordinat düzleminde veya buna kompleks düzlem de diyebiliriz. Yani x, y koordinatlarından oluşan düzlemden bahsediyoruz. Koordinat düzleminde bir eğri, mesela eğri derken neyi kastediyoruz? Aklımıza gelebilecek bütün fonksiyonlar. Y eşittir iki x doğrusu bir eğridir. Y eşittir x kare parabolü bir eğridir. X kare artı y kare eşittir dört çemberi bir eğridir. Bunları arttırabiliriz. Bunun sonu yok. Bir eğri veya bir bölge. Bir bölge olması için de eğrisel bir eşitsizlikten bahsederiz. Mesela x büyük iki. X koordinatının ikiden büyük olduğu şu bölge gibi. Y büyük üç x. Şöyle çizdiğimiz doğrunun bir tarafının taralı hali gibi veya bir çemberin içi, bu bölge olayını da arttırabiliriz. Bir eğri veya bir bölgenin bir kompleks değerli fonksiyon. Şimdi buradan sonra bir dönüşüm aşaması başlanacak. Bir fonksiyon ile, kompleks değerli bir fonksiyon ile değerli bir fonksiyon kullanılarak değişkenlerinin değiştirilip, burada bizim koordinat düzlemimiz x ve y'den oluşmakta. Biz bu koordinat düzlemini u ve v değişkenlerine getirerek, neden böyle bir şey yapıyoruz? F Z fonksiyonunu biz nasıl gösteriyorduk? Gösterim şekillerinden biri hatırlayacak olursak u artı i v. Burası x ve y'ye bağlı bir fonksiyon, v de x ve y'ye bağlı bir fonksiyon. İşte bir fonksiyon ile bunu dönüştüreceksek buradan x ve y yerlerine nasıl u v'ler yazacağımızı belirleyip bunun yerine getireceğiz. Sonra burada çizeceğiz. Veya r ve theta tarafından yine x, y üzerinde kalırız. Fakat r ve theta kullanarak r ve teta'ya göre çizimi gerçekleştiririz. Orada da bu f z fonksiyonunun R çarpı E üzeri i teta biçiminde yazılabilme özelliğinden yardım alırız. Yani işin özüne gelirsek, burada çok derin fikirlerine girmeyeceğim olayın. İşin özünde ne yaptığımızı kısaca konuşacağız. Yaptığımız şey, X Y koordinat düzleminde tanımlı bir eğri veya bir bölgeyi kompleks değerli bir fonksiyon kullanarak onun da şu ayrımları sayesinde U V düzlemi oluşturacağız. Yani değişkenleri değiştireceğiz veya R theta. Bu iki değişkensel durumlar sonucu başka bir koordinat düzlemine başka bir görüntüyle çizeceğiz. İkisi de aslında aynı şeyi temsil eden farklı gösterimler olacak. Ki bir karmaşık sayının standart gösterimi, kutupsal gösterimi aynı şey hakkında yorumlardır. Fakat farklı şekilde onun bilgilerini bize söylerler. Bu da aynı şekilde bir düşünce olarak görülmelidir. Şimdi bu videomuzda bununla ilgili iki temel örnek yapıp bu videomuzu noktalayacağım. Süreç içinde bu konuyla ilgili tahmini en az beş örnek, en fazla da ona yakın örnek çözeceğim. Çünkü bunda çeşit çeşit kafayı karıştıran durumlar söz konusudur bu dönüşümler bölümünde. F Z eşittir I çarpı Z dönüşümü altında altında Y eşittir X artı bir doğrusunun görüntüsünü bulunuz. Şimdi yukarıda anlattıklarıma bir dönüp hangisi hangisini temsil ediyor bir ona gelelim. Bize verilen eğri işte bu. Biz bunu yeni bir görüntüyle çizeceğiz. Neye göre? Buradaki F Z'ye göre. Şimdi bunu gerçekleştirme kısmının adımlarını konuşalım. Oldukça basit bir fikirdir bu dönüşümler. Sadece sakin kalıp ne yapacağınızı bilmeniz lazım. Ki zaten bir konuda veya herhangi bir olayda yaşamda onu zor yapan onun hakkında bilgiye sahip olmamızdır. Bir şeyin nasıl yapılacağını bildiğimizde hemen ona Türk milletinin klasiğidir. Bu çok kolay. Hep uçlardayızdır. Çok kolay, çok zor.
Yaptı mı çok kolay, yapamadı mı en basit şey çok zor. Bu karakteristik, genetik, geleneksel bir özelliğimiz diye düşünmek lazım. Şimdi birinci adım. Öncelikle bizim bu dönüşüme uğratacağımız eğriyi normal koordinat düzleminde çizelim. Buna gerek yok. Bunu kendimiz için yapalım. X, Y düzlemindeyiz. X'e sıfır verirsem Y'yi birde kesiyor. Y'ye sıfır verirsem X'i eksi birde kesiyor. Bunun grafiği bu şekilde. Y eşittir X artı bir. Biz bunu şimdi dönüşüme uğratacağız. Kimin sayesinde dönüşüme uğratacağız? Kimin tarafından diyelim. Bu aşama yapılmak zorunda değil birinci aşama. Şimdi ben ne yaptığımızı bir görelim diye yaptım. Aslında ikinci adım soruyu çözerken sınavlarda sizin ilk adımınız olacak. Hemen bu f z fonksiyonundan işe başlayacağız. F z fonksiyonunu U ve V haline getireceğiz. I çarpı Z yerine f z fonksiyonunda x artı i'y yazacağız. Bazen de z yerine r çarpı e üzeri i theta yazacağız. Bunu ne zaman kullanacağımız kısmı bu örnek serisinde gelecek. Bu konu anlatımında girmeyeceğim buna. Buradaki dönüştüreceğimiz ifade r ve teta'dan oluşacak şekilde verilirse o zaman buna gireceksiniz burada. Ama burası x ve y koordinatlarından oluşuyorsa o zaman z eşittir x artı iy üzerinden gideceğiz. Ki buradaki gidişatımız o şekilde. Bunu getirip buradaki z yerine koyalım. X artı iy. Çarpalım burayı. X i artı y i kare eder. I kare de eksi bir olduğundan dolayı eksi y. Biz biliyoruz ki f z fonksiyonu u artı v i'dir. Şimdi işte buradaki u ve v'nin ne olduğunu çıkartacağız. U V düzlemi oluşturacağız. U burada eksi y, V ise x. İ'nin önündeki kısım bizim için V'dir. Sabit i'siz olan kısım ise U'dur. U'nun eksi y, V'nin de x olduğunu belirledik. Bunları belirledikten sonra bunları götürüp bizim işte bu dönüşüme uğratacağımız fonksiyonda x ve y yerlerine yazıp bunu u ve v'li hale çevireceğiz. Üçüncü adım.
X yerine zaten V koyacağız. Tamam. Bazen burada iki bilinmeyenli denklem çözüp X ve Y'yi yok edip X ve Y'yi yalnız bırakmak gerekir ki bu çok kolay bir şey. Y de eksi U'ya eşit. Bunları götürüp şimdi buradaki X ve Y yerlerine koyarsak eksi U eşittir V artı bir. Bunu götürüp U V düzleminde çizdiğimizde aynı şeyi farklı bir gösterime tabi tutuyoruz. U V değişkenlerine getirdiğimizde nasıl bir şey çıkıyor? Bu integraldeki değişken değiştirme yapıp da integrali çözmek gibi. Sonra bu yaptığımız de- değişimleri geri verirsek buraya döneceğiz. İkisi de aynı şeyin farklı gösterimleri. Şimdi V'ye sıfır verirsek U her zaman x ekseni, V'de y ekseni olacak burada. Bunun gösteriminde yapılan karar verilmiş harekettir bu. Siz de buralara müdahale etmeyin. Yatay olan U, düşey olan V. V'ye sıfır verirsek U'nun eksi bir olduğunu buluyoruz. Tamam. U'ya sıfır verirsek V'nin de eksi bir olduğunu buluyoruz. Eksenleri kestiği yerleri bulduk. Grafiği çizecek olursak işte eksi U eşittir V artı bir. Buradaki bu eğrinin bu kompleks değişkenli fonksiyon için dönüştürülmüş görüntüsü budur. U V düzleminde çıkar. Soruda yapılması gereken işler bunlar. İkinci bir örnek daha yapıp bu temel giriş olarak konu anlatımını noktalayacağım. Örnekler içinde oldukça kafa karıştırıcı, zorlu şeyler gelecek. Üniversitede hocaların da yaptığı usulü gideyim dedim bu sefer. Genelde zaten ben öyle giderim. En basitleri göstereyim. Sınavlarda en kazıklarını sorarız mantığı vardır üniversite hocalarında. Örneklerde en kazıklarını sorarız biz de burada. F Z eşittir I Z artı I. Dönüşümü altında A eşittir Z öyle ki R Z büyük bir kümesinin Görüntüsünü bulalım. Görüntüsü nedir diyelim. Şimdi yukarıda ben iki tane şeyden bahsetmiştim. Bir, eğriden bahsetmiştim. Eğri işte burası bir eşitlikten oluşuyor x ve y'den. Bu bir eğridir. Bir bölge eşitsizlikten oluşuyor. İşte bölge sorusu geldi. Şimdi birinci adım, yine bize verilen bu dönüştüreceğimiz bölgeyi x y koordinat düzleminde çizelim. Birinci adım. Bu A bölgesi. Burası x, burası y ekseni. Z öyle ki diyor ki Z burada bir karmaşık sayıyı temsil ediyor ki Z x artı i'y'dir. Z karmaşık sayısının reel kısmı birden büyük olacak. Şu gördüğümüz şey sadece ve sadece şunu anlatıyor. X büyük bir. X ekseninde gidip biri bulacağız. Kompleks analizi zor yapan şeylerden birisi onun yazım şekillerini okuduğumuzda anlayabilmektir. Bu da onunla ne kadar fazla haşır neşir olduğunuzla ilgilidir. Buraya bir dersek x birden büyük. Evet, bu bizim için A bölgesi. Buradaki A kümesi. Şuna bir gidip içine şöyle A yazayım. A bizim için burası. Şimdi biz bunu kompleks değişkenli bir fonksiyonla dönüşüme uğratacağız. İkinci adım, bu fonksiyonu U ve V'li hale çevireceğiz. Z yerine x artı i'y yazacağız. X artı i'y. Burada z yerine r çarpı e üzeri i theta yazmayacağız. Bu burada bize ne verildiğinde kullanmamız gerekiyor? R ve teta'lı veya burada z üzeri beşinci üs gibi üssel şeyler geldiği zaman bir de o kullanılır. Ki öyle bir şey yok. Dediğim gibi örneklerde onlarla karşılaşacağız. Şimdi başlar başlamaz zorlu, kafa karıştırıcı şeylere sokmayalım kendimizi. F Z'ye uygulamaya başlayalım bunu. I çarpı x artı i'y artı i eşittir x i i kare eder eksi y artı i. Bunu da bir düzgünce yazacak olursak eksi y artı x artı bir i. Fz fonksiyonu u artı iv'dir. Yani bizim buradaki u'muz eksi y reel kısmı, v'miz sanal kısmımız x artı bir.
Şimdi buradan bunu götürüp dönüştüreceğimiz eşitsizliğe odaklayalım. Eşitsizliğimiz burada. Buradan y'nin ne olduğunu bulalım. Y eşittir eksi u'dur. Buradan gidip x'in ne olduğunu bulalım. X eşittir v eksi birdir. Dönüştüreceğimiz şey neyse x ve y yerine götürüp onu koyalım. Üçüncü adım. Bizim sadece dönüştüreceğimiz şey de x büyük bir. X yerine getirip ne koyacağız? V eksi bir. V eksi bir büyük bir. V büyük iki. Şimdi bunu U V düzleminde çizdiğimizde de dönüşümü gerçekleştirmiş olacağız. Burası U, burası V. V büyük iki. Şuraya iki diyelim. Dahiliyet yok. Bunda bir dahiliyet olsa düz çizgi çekeceğiz. Sakın burada hata yapmayın. Dahiliyet yoksa kesikli çizgi, dahiliyet varsa düz çizgi. V ikiden büyük, V değerleri ikiden büyük olacak. Buna da bu A kümesiydi. Bu da olacak F A kümesi. Çünkü F'in dönüşümü altında yeni görüntü bu. F A burası da. İşte kompleks değişkenli fonksiyonlarda dönüşüm konusunun özü budur. Bize bir eğri, bir bölge verilir. Biz de bunu bir kompleks fonksiyonda o kompleks fonksiyonu U ve V'li yazıp o U ve V'yi X ve Y'nin karşısında elde ettiğimizde götürüp dönüştüreceğimiz şeyi de yerine koyuyoruz. Sonra gidip onu U V düzleminde çiziyoruz. Veya R tetalı olacak. R tetalıya bu videomuzda girmedim. Onun için ayrı konu anlatımı yapabilirim veya direkt örnekler üzerinde de anlatabilirim sorularını. Onun kararını henüz vermedim açıkçası. Bu şekilde konu anlatımımızı burada noktalıyoruz.